Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, şey oynayacağız. Brawl Stars hileli ama. Bugün bin kupa yapmaya çalışacağız. O zaman ile. Hızlı huzursuz mu? Acılar, soygun, sürpriz mod, robot işgali, robot işgali mi? O ne lan? Alevli anka kuşu. Bak bu harita güzel. Bu haritada oyna. beş savaş kazansak yeter. Yeter bize, yeter yeter. Oğlum bizim takımdaki herkes uzaylı şöhretine sahip. Sen de bir kalk ha. Öyle bir vuruyoruz ki kıskanın. Çatlayın, patlayın. Patlayın. E D S Yes. Yes. Ay. yüz bin K Moe mi? Adam galiba Moe'yi almış ve yüz bin kupa yapmaya çalışıyor. Ama kardeşim o kadar kupa yapmam çok zor. Oğlum o kadar. Ben öldürdüm. Neyse, sıkıntı yok. Dayı eşeğe devam. Neyse. Ho ho ho. İyi ki yaptın, iyi ki yaptın. Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın? Yüz canım kaldı. Öldürün lan. Nasıl öldünüz ya? İkiniz de Kenji'yi. Abi ama adamın canı fulleni ay ay fulleniyor dedim. Aha. Aha. Öl, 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 öl. Öl. Kızdı. Kız. Kız bana kız. Evet, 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 evet.
Hayır hayır. Yes. Arda. Arda Güler. Arda Güler, Güler mı dedim? Arda Güler. Bak şimdi. Taktikli, taktikli, taktikli. Onu öldürün, onu öldürün. Öldü, öldü, öldü. Tamam. Ölüyor. Ölemiyor. Nasıl öldünüz? Abi ya. Şu çaldan çıkma olayını hiç sevmiyorum. Shadow. Yeter. Yeter, yeter. Allah Allah. Ama Hank güzel. Şöyle yapıyorlar adamı. Şöyle büyütüyorlar, büyütüyor, büyütüyorlar sonra çat. Ama bu adam öyle. Benim, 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 benim. Bena, Bena. Ama Bena. Adam. Adamın dibi dibi. Adamın adamı. Adam isimsiz. Nasıl yaptın lan onu? Oğlum Kenji sen nereden ağlıyorsun? Öldüreceksin. Hadi öldür. İki saattir. Bak şimdi adamım. Dalsaydın öldürecekti. Öleceksin. Öleceksin belli. Belli. Hadi ya. Gıcık oldum. Tamam. Hop. Helal. Aa, ben adamın yerini tespit ettim. <laughs> Adam orada durdu. Sonunda bir tur kazandık. Bir tur.
Hmm. Hmm. Ya şu Barley'lere çok gıcık oluyordum. Oluyordum. Geliyorlar oradan sıkıyorlar, öldürüyorlar. Yanına gelene kadar ölüyoruz. Ve Mendillere. Orada böyle dolanıyoruz. Mendil'in özel gücü geliyor, ölüyoruz. Ne oluyor lan? Ama Mendil'in az önce özel gü- özel gücü diyorum. Vuruşu içinden geçti. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Öldüreceksin. Öldürdün şu anda hepsini. Bak. Abi duvarın içinden geçiyor Mandy'nin vuruşları. Adil değil ama. Dum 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 dum. Önüme geç, yanıma, yanaşıma yana, yanıma yanaş. Dibimden üç bin nasıl vuruyorsun? Karakter değiştireceğim ya. Nerede mi seçsem? Stu mu seçsem?